Altın fiyatları son üç haftanın en düşük seviyesine geriledi. Gram altın dört bin dört yüz sekiz liradan işlem görüyor. Çeyrek yedi nokta sıfır seksen, yarım on dört bin yüz altmış, tam altın yirmi sekiz bin üç yüz yirmi lira oldu. Ons altın üç bin üç yüz altı dolara düştü. Uzmanlar, düşüşün jeopolitik risklerin azalması ve doların güçlenmesinden kaynaklandığını, bunun yatırımcı için alım fırsatı olabileceğini belirtiyor. Altın fiyatlarında son üç haftadır süren düşüş, yatırımcıları kuyumcuya yönlendirdi. Gram altın üç hafta önce dört bin dört yüz yetmiş liraya kadar yükselmişti. Bugün güne dört bin dört yüz liradan başlayan gram altın, serbest piyasada dört bin dört yüz sekiz liradan işlem görüyor. Çeyrek altın yedi bin seksen lira, yarım altın on dört bin yüz altmış lira, tam altın ise yirmi sekiz bin üç yüz yirmi liraya geriledi. Ons altın ise üç bin üç yüz altı dolara kadar düştü. Jeopolitik risklerin azalması ve Amerikan dolarının güçlenmesi, altındaki değer kaybında etkili oldu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş ise, fiyatlardaki gerilemenin yatırımcı için bir fırsat olduğunu vurguladı. Altın fiyatları üç haftanın en düşük seviyesine geriledi. Yaklaşık yetmiş lira düşüş yaşandı. Bunun iki nedeni var. Önce, Amerika'ya giden altınlara ithalat belgesi geliyor iddiası gündeme gelmişti ancak Beyaz Saray bunu yalanladı. İkincisi, Rusya-Amerika arasında savaş gemileri nedeniyle bir gerginlik vardı. Trump ve Putin'in görüşmesiyle piyasalardaki tansiyon düştü. Yatırımcı için bu hafta önemli bir fırsat olabilir. Çünkü bu düşüşler çok kalıcı görünmüyor. Altında yaşanan hareketlilik vatandaşın altın fiyatlarını daha yakından takip etmesine yol açarken, bir yandan da altın piyasasındaki her geçen gün dikkat çeken gelişmeler yaşanıyor. Bir dönem sahte altınlar oldukça konuşulurken son olarak da Suriye altını diye tabir edilen altınlar olduğu ortaya çıktı. Uzmanlar o altınlarla ilgili uyarıda bulundu. Star Haber'in haberine göre, piyasada dolaşan sahte altınlara bir yenisi daha eklendi. Kuyumcuların Suriye altını dediği ve elden ele dolaşan çeyrekleri gerçek çeyreklerden ayırmanın gerçekten çok zor olduğu belirtildi. Haberde konuşan kuyumcu Varol Erdoğan, piyasada düşük ayarla yapılıyor. Yani ayarı düşük. Mesela yirmi iki ayar yapmıyor da yirmi bir ayar, yirmi ayar yapıyor. Piyasaya sürüyor dedi. Kuyumcudan hatta eş, dosttan bile altın alırken çok dikkat etmek gerektiği, çünkü piyasada adeta Suriye altınının kol gezdiği aktarıldı. Gerçek çeyrek altın ile Suriye çeyrek altının arasındaki farkı ilk etapta anlamanın neredeyse imkansız olduğu belirtildi. Suriye altınının darphanede değil piyasada basıldığı, ayarının düşürüldüğü aktarıldı. Bir kere alındığında artık onun bozdurulamadığı çünkü hiçbir kuyumcunun almadığı belirtildi. Kuyumcu Varol Erdoğan, ben çeyrek altını yedi bin yüz elli liraya satıyorum. Bu nedir? Darphaneden alıp satıyoruz. Bunu piyasa baskısı yapıyorlar. Merdiven altı tabir ettiğimiz piyasada basıyor bunu. Ben yedi bin yüz elliye satarken öbürü gidiyor yedi bin yüz liraya satıyor. Geliyor müşteri bana diyor ki yedi bin yüz liraya aldım ben bu altını diyor. Geliyor bakıyoruz ki piyasa baskısı, Suriye altını dediğiniz.
Dedi. Suriye altınını kuyumcuların ancak yaptıkları mihenk taşı testi ve kendi yöntemleriyle fark edebildiği aktarıldı. Vatandaşların kandırılmamak için mutlaka güvendiği, bildiği yerden altın alışverişi yapması gerektiği belirtildi. Kuyumcu Varol Erdoğan, Kuyumcular Odası'nın denetim yapması lazım ama bu denetim yetersiz bence. Bir de şunu tavsiye ederim. Benden aldınız ya altını, götürün öbür kuyumcuya gösterin. Ya bu altın sahte mi gerçek mi diye sorsun. Vatandaş sorsun, sorabilir. Bu en doğal hakkı ifadelerini kullandı. Altın fiyatlarındaki hareketlilik, yurttaşları altın alım satımı konusunda daha dikkatli olmaya yönlendiriyor. Son dönemde piyasada dolaşan Suriye altını adıyla bilinen sahte çeyrek altınlar, uzmanlar tarafından sıkça gündeme getiriliyor. Kuyumcular, bu altınları gerçek çeyreklerden ayırt etmenin oldukça zor olduğunu belirtiyor. Suriye altını olarak adlandırılan çeyrek altınlar, darphane yerine düşük kaliteyle üretildiği belirtilen merdiven altı atölyelerde basılıyor. Bu altınların ayarlarının daha düşük olması, yani yirmi iki ayar yerine yirmi ya da yirmi bir ayar olarak üretilmesi, onları gerçek çeyrek altınlardan ayırt etmeyi zorlaştırıyor. Kuyumcu Varol Erdoğan, bu altınların piyasada çok düşük fiyatlarla satıldığını belirterek, piyasada düşük ayarla yapılıyor, yani ayarı düşük. yirmi iki ayar yerine yirmi bir ya da yirmi ayar yapıyorlar ve piyasaya sürülüyor dedi. Fiyat farklarının dikkat çekici olduğunu vurgulayan Erdoğan, ben çeyrek altını yedi bin yüz elli liraya satıyorum. Aynı altın başka bir kuyumcuda yedi bin yüz liraya satılabiliyor. Ancak bazen bu düşük ayarlı altınlar müşterinin cebine giriyor şeklinde konuştu. Suriye altınının bir başka tehlikesi ise bozdurulması zor olan bir malzeme olması. Bu tür altınlar alındıktan sonra hiçbir kuyumcu tarafından kabul edilmediği için bozdurulması büyük bir problem yaratıyor. Uzmanlar altın alım satımı yaparken özellikle tanımadık kişi ya da yerlerden altın alınmaması konusunda uyarıyor. Gerçek çeyrek altınla Suriye altını arasındaki farkı ayırt etmek görsel olarak zor olsa da uzmanlar bu tür sahte altınları testler yaparak anlayabileceklerini belirtiyor. Altın, belli bir testte doğrulandıktan sonra gerçekliği anlaşılabiliyor. Ancak tüketicilerin bu tür altınları almadan önce dikkatli olmaları gerektiği, yetkililer tarafından sıkça vurgulanan bir konu haline geldi. Altın fiyatlarındaki son üç haftalık düşüş trendi, yatırımcıların kuyumculara ilgisini artırdı. üç hafta önce dört bin dört yüz yetmiş T L'ye ulaşan gram altın, bugün serbest piyasada dört bin dört yüz sekiz T L'den işlem görüyor ve güne dört bin dört yüz T L'den başladı. Çeyrek altın yedi bin seksen Türk Lirası, yarım altın on dört bin yüz altmış Türk Lirası ve tam altın yirmi sekiz bin üç yüz yirmi Türk Lirası seviyelerine indi. Ons altın ise üç bin üç yüz altı dolar ile düşüşünü sürdürdü. Uzmanlar, bu gerilemenin küresel jeopolitik tansiyonun düşmesi ve Amerika Birleşik Devletleri dolarının değer kazanmasından kaynaklandığını belirtiyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, fiyatlardaki düşüşün yatırımcılar için önemli bir alım fırsatı sunduğunu belirterek, altın fiyatları üç haftanın en düşük seviyesine geriledi, yaklaşık yetmiş lira düşüş yaşandı. Bunun iki nedeni var.
Önce, Amerika'ya giden altınlara ithalat belgesi geliyor iddiası gündeme gelmişti ancak Beyaz Saray bunu yalanladı. İkincisi, Rusya-Amerika arasında savaş gemileri nedeniyle bir gerginlik vardı. Trump ve Putin'in görüşmesiyle piyasalardaki tansiyon düştü. Yatırımcı için bu hafta önemli bir fırsat olabilir. Çünkü bu düşüşler çok kalıcı görünmüyor, dedi. Uzmanlara göre, fiyatlardaki düşüşün başlıca sebepleri jeopolitik risklerin azalması ve Amerikan dolarının güç kazanması. Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri arasında savaş gemileri nedeniyle yükselen tansiyonun Trump'ın görüşmesi sonrası düşmesi, piyasada rahatlama yarattı. Ayrıca Fed'in yayımlandığı toplantı tutanakları da altın üzerinde baskı oluşturdu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, son düşüşün yatırımcı açısından kaçırılmaması gereken bir dönem olduğunu vurguladı. Altın, üç haftanın en düşük seviyesine çekildi. Yaklaşık yetmiş liralık bir kayıp yaşandı. Bunun iki nedeni var. Öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'ne giden altınlara yönelik ithalat belgesi iddiaları vardı. Fakat Beyaz Saray bunu yalanladı. Ayrıca Rusya ile Amerika arasında savaş gemileri yüzünden yaşanan gerginlik, Trump ve Putin'in görüşmesiyle yatıştı. Bu nedenle piyasadaki tansiyon düştü. Fiyatlardaki bu geri çekilme kalıcı görünmüyor. Yatırımcı için bu hafta önemli bir fırsat olabilir. Şu an gram altın üç bin üç yüz doksan iki lira seviyesinde, fiziki altın tarafında kapalı çarşı piyasasında. Ons iki bin sekiz yüz elli sekiz dolar seviyesinde. Bu haftanın özelinde ons altın tarafında doksan bir dolar, gram altın tarafında gramında yüz yetmiş beş lira bir geri çekilme gördük ve haftayı da düşüşle tamamlıyor. Hafta başından beri uyardığımız o düşüşler aslında teknik olarak başladı. Önümüzdeki hafta devam etmesini bekliyoruz. Önümüzdeki haftalarda da bir miktar daha devam etmesi gerekiyor. Ons altın tarafında her ne kadar doksan bir dolar civarında bilgi çekimi olsa da iki bin sekiz yüz dolar seviyesinin altına sarkmalar bekliyoruz. Bu tarafta da üç bin üç yüz elli veya üç bin üç yüz lira seviyesinde yavaş yavaş vatandaşlar alıma başlayabilir. Çünkü yine orta ve uzun vadede yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Hem gram altın tarafında hem ons altın tarafında. Gram altın tarafında Temmuz ayında yine üç bin yedi yüz, üç bin sekiz yüz, yine bu yılın ikinci yarısında dört bin, dört bin beş yüz lira seviyesiyle alakalı beklentimizi koruyoruz. Özellikle altın almak için fırsat kollayanlar, altın borcu olanlar, düğün yapacaklar, önümüzdeki birkaç haftayı böyle iyi değerlendirsinler. Çünkü bu düşüşlerin çok kalıcı olmayacağını söyleyebilirim. Son dönemde oldukça dalgalı seyreden altın fiyatları ile ilgili önemli değerlendirmeler yapan Memiş, gram altında alım fırsatı olarak değerlendirdiği seviyeleri anlattı. Özellikle önümüzdeki iki haftalık sürece dikkat çeken uzman Memiş, iki bin yirmi altı yılı için çarpıcı bir rakam vererek gram altının altı bin lirayı göreceğini aktardı. T G R T Haber canlı yayınında soruları yanıtlayan İslam Memiş, gram altın ve ons altınla ilgili çarpıcı açıklamalar yaptı. Şu an serbest piyasada gram altın dört bin dört yüz on beş lira, ons altın ise üç bin üç yüz otuz sekiz dolar seviyesinde. Alım fırsatı olarak dört bin üç yüz elli dört bin üç yüz yetmiş lira aralığı değerlendirilebilir diye konuştu. Memiş, ons altında üç bin üç yüz beş üç bin üç yüz altmış sekiz dolar bandında bir hareket beklediğini anlattı. Yatırımcılara önemli uyarılar yapan Memiş, Önümüzdeki iki haftalık süreçte piyasaları etkileyecek yeni gelişmeler yaşanabilir. Yatırımcıların tatil modundan çıkması gerekiyor şeklinde konuştu. Memiş, özellikle Rusya-Ukrayna, Orta Doğu ve İsrail'deki gelişmelerin altın fiyatlarına etki edeceğini işaret etti. Gram altın yıl sonunda beş bin lirayı görür mü? Sorusuna da yanıt veren İslam Memiş. Yıl sonu beklentim dört bin beş yüz lira. beş bin lira için şu an erken. Ancak iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde gram altında altı bin lira hedefim var ifadelerini kullandı. Ons altında ise üç bin beş yüz doların zirve olabileceğini aktaran Memiş, kısa vadede geri çekilmelerle gram altının durdurulabileceğini ifade etti.